Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Griffin evcilleştireceğiz. Şu benim eski yaptığım kapı var orada. Şimdi şurada bir yerde 145 level gördüm. Şu evet, torporu da var biraz. Vahşi yazıyor. Şuna bir tane vurayım öldürmeden. Ondan sonra bu arada bunu içine sokacağım ama hayvanla sıkması da ayrı zor. Neyse, hayvanı pasife alayım. Kapım şurada arkadaşlar. Geçenki videolardan hatırlarsanız. Şimdi ben bunu böyle yapsam çok da vurmuyor ya. Lan vurma lan. Şimdi arkadaşlar Argen'i buraya koydum. Silahı almıyor. Lag girdi. Şimdi videomuz çalışıyor mu? Alo. Çalışıyor. Tamam. Şimdi bu buna vuruyor. Bayıltıcı ok sıkmaya başladık. Argenimizin canına da bakalım. Argenimin canı var ya. Yeter. İkisini bir oraya koymak kötü bir fikir aslında. 60-60 vuruyor. Şöyle vuralım. Birisi bunu denemiş herhalde, kaçmış mı acaba bilmiyorum da. Şimdi bir tane buna vurdum, azalıyor bayağı canı. Böyle kapı yaparsınız. Griffin'i içeri çekersiniz. Sonra bayıltırsınız arkadaşlar. Tabi iki kişi olsa daha kolay olur. Burada Argen canı da bayağı gitti. Vurmayı kesti. Mayıştı çünkü. Şimdi ya böyle de olabilir. Argen'inizin canına güveniyorsanız böyle de olabilir. Canı 1200 kaldı. Normalde Genesis 2'ye geçmiştik ama buraya çocuklara yardıma geldik. Geldim yani, bir iki eşya verdim. Şimdi az kaldığı için bayıltıcı okla vuracağım. Boşa gitmesin fazlası. Şimdi bir tane daha vurdum mu bayılır. Şimdi bayıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuna şu an üstümde bir tek bu et var. Bundan vereceğim. Şimdi Argentavis'ini de çıkartayım.
Koçum benim ya. Gel bakayım. Sana bir can basalım. Sana bir yemek yedireceğim de şeyin yok. Şunun level düşükmüş. Şunları keselim bir. Şimdi bunu kessem diğeri de gelir. Neyse bir şey olmaz. Çok vuruyor. Griffinimize de bir bakalım. %8 olmuş. Buna da normal pişmemiş et vereyim. Şimdi ikisinin de sonu 52. Hatta şunu al. Geri koysak 35. Neyse. Gerçi ben listeye göre sıraladım. Alfabetik sıraladığım için öyle görünüyor. Şimdi arkadaşlar, Argenimizin canını doldurduk bayağı. Sonra gittim biraz hayvan kestim. Şuna verim kaç? 98.3 52 bundan yemiş biraz. Bir de bunu atayım ben 240 tane. Bakayım hangisi daha çok bulduk. Şimdi soldaki dürbünümde pişmiş et yazıyor ama bu hepsinde aynı yazıyor. Ben anlamadım. Bozuk olabilir. Bayağı atladı bu arada. Bundan yedi demek ki çiğ lezzetli et daha iyi oluyor. Abi pişmiş et yalanmış ya. Dürbüne inanmayacağım bundan sonra. Eski kafa bildiğimi yapacağım. Koyun eti falan olsa daha iyi olur hatta. Evet arkadaşlar, griffinimiz doğdu. Şimdi buna isim vermeyeceğim. Dur abicim. Şöyle griffinimize binelim. Tamam. Şu kapımızı kapatalım. Şu argenimizi elimize alalım. Şimdi bir tane daha griffin yaparım aslında lan. Bakın ben bir tane daha. Ama işte bunlar zor oluyor. Hayvanı içeri sokarsak işte canı çok gidiyor. Bir de can basmakla uğraşıyoruz. Şu kaç level abi? 55 level. 60 level. 135 level vardı sanki burada ya. Şu. Şu 135 çeksem güzel olur. Ama ikisi bir gelir.
İkisi bir gelmesin ya. Neyse bu tarafa doğru geliyorlar zaten. 50 level değil. 135 level hangisi lan? Abi sen değil ya. Diğeri görsün beni. Tamam ona sıktım, bir tane gelir. İkisini de girdiririm. Gelmedim. Hı, geliyor arkadaşlar. Bu arada öyle de bilirim şu an. Ya sen gelme ya. Ne kadar inatçı birisisin. Ben şu. Şimdi abi öldürem hele bir. Şimdiki arkadaşlar öldü o. Kapımı geri açtım. 135'ler önümde duruyor. Silahımı çıkarttım. Biraz sıktım. Geliyor arkadaşlar. Umarım. Bir tane daha sıkak. Bak ona gitti. Şu hayvana saldırdı ya. Oğlum onu bunu bırak. Bana gel abicim. Bana gel. Neredesin? Oğlum bana gelsene. Canım da az kalmış. Sık lan. Şimdi kapıyı örttük arkadaşlar. İçeri hapsettik. Biraz zor oldu. Canım da bayağı az. Bunu evcilleştirip direkt gideceğim. En ufak şeyde ölebilirim. Aa, bu diğer hayvanlar saldırmaya geldi. Şuna bak ya. Yürü git aşağı düş.
Çık ağaç önümden. Şimdi arkadaşlar devam griffinimizi eğitmeye. 13K torporu varmış ya. 13 fark etmedik. Evet, şarjör doldurmasını bekliyoruz. Sıkıyor ve tekrar dolduruyoruz. Burayı duruyor. O argenin birini buraya bırakırım. Evet. Aynen ya. Bizde var argen. Zaten bir de erkek herhalde. Herhalde erkek ya. Burada bazen belli olmuyor ne oldu. Gerçi o belki diğer sunuculardan kaynaklı olabilir. Evet. Şimdi torporu bayağı azaldı arkadaşlar. O yüzden okla vuracağım. Bayıldı gördüğünüz gibi. Şu hayvandan aldım. Şu neydi bunun adı? Çiğ lezzetli et. Bu bayağı güzel oldu. Buna da bunu vereceğim. Bu arada benim de canım çok az. Her an ölebilirim. Hatta ben gideyim şu çocuklara bırakayım şeyi. Argen'i bırakayım. Ali, sana argen getirdim, al. Sizin olsun.
Teşekkürler abi.
Önemli değil. Ben de griffin takarım biraz.
Evet. Mete abi geldi. Teşekkürler Mete. Arcı verdi bir tane.
Önemli değil.
Teşekkürler Mete abi.
<laughs> Şimdi argenimizi onlara verdik. Şimdi bu hayvana biraz can basayım. Dayanıklılık da önemli bunda ya. Hasara nasıl vereceğiz? Bilmiyorum. Bakacağız artık. 142 level. Ay, 142 olmuş. Güzel. Verime bak, %99.9. Çiğ lezzetli et bayağı gidiyormuş argene. Koyun eti aslında iyi gidiyor benim bildiğim. Acaba lan biz bu en üstteki pişmiş et diyor ya, en kötüsü mü pişmiş et acaba? Eksi mi demek o? Olağanüstü mama diyor 1, çiğ koyun eti 2, lezzetli et 3, 4, 6, 11, 22. Herhalde öyle de olabilir. Olağanüstü mama falan versek direkt hayvanlara kalkıyor o zaman. 2 yemeğe. Dur yaparım. Şu şey yapayım. Sera yapacağım zaten. Birazcık base düzeltsek. Evet arkadaşlar, ikinci griffinimiz de doğdu. Uyandı pardon, doğmadı. Şu bizim çocuklar mı? Şimdi 202 level olmuş. Tamam, bunu direkt ben kozamı alayım. Hiç bununla şey yapmayacağım. Şu etimizi de alalım. Griffinimize binelim abi. Buna biraz fiziksel hasar verelim. Biraz et yedirelim. Evet arkadaşlar, işte griffinlerimizi eğittik gördüğünüz gibi. İki tane serisinden. 145'e 135 level herhalde. Şura neymiş lan? Neyse şuradan artık bir base'e gitmenin vakti geldi. Lan drop gitti ya, şaka gibi. Neyse yenisini buluruz. Şurada mavi var. Maviye gideyim. Burada şey ya. Griffinimizi alalım kozamıza. Çantasında önemli bir şey yok. Buraya gelelim ve başka bir sunucuya seyahat ediyoruz. Genesis 2'ye karakterle katıl. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Argentavislerle gittik. Griffinlerle geldik. <laughs> Hadi bay bay.